E, merhaba herkese. Benim ismim Şeyda Başdoğan. Ben de Kocaeli Kartepe Pireli Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum. Şöyle göstereyim. E, sekizinci yılım meslekte. Bu sekiz yıl boyunca aslında şöyle geçti benim e, mesleki yaşantım. Bir yandan akademik yüksek lisans yaptım. Şu an doktor öğrencisiyim. Bir yandan da işte e, okulda işte işin mutfağı dediğimiz yerde. Tabii bu bazen ikilem yaratıyor ama bazen de beni beslediğini izle, e, hissettim. Ben aslında eğitim yönetimi alanında yapıyorum. Yükseği de orada yaptım, doktorayı da orada yapıyorum. Genelde biz, e, bazı hocalarımız bilir, e, eğitim yönetimi alanında daha çok öğretmenlerle ve e, akademisyen ve eğitim yöneticileriyle çalışırız araştırma grubu olarak. Ben bu çalışmada bir değişiklik olsun istedim çünkü şey, e, biliyoruz ki eğitim politikalarında aslında öğrenci de çok önemli. Biz hep böyle tepeden bazen bakıyoruz ama en azından e, bu ChatGPT konusunda, yapay zeka konusunda ben öğrencilerimin bu konudaki tutumlarını ve nasıl deneyimlediklerini merak ettim. Konumu bu şekilde seçtim. Ee, aslında şöyle güzel olmuş, Latife hocamın dediklerinin üzerine gibi olacak. Çünkü şey, o öğretmen e, tarafından bakmış, ben öğrenci tarafından bakıyorum. Problem durumunu çok uzatmayacağım, hepimizin hakim olduğu şeyler. İşte İngilizce tabii ki lingua franca dili ve dünyada çok fazla konuşmacısı var ve biliyoruz ki artık e, ana dil konuşmacısını geçti. Ve burada da şu ayrım terminolojik olarak ortaya çıkıyor. Şimdi İngilizcenin ikinci dil olarak öğretilmesiyle yabancı dil olarak öğretilmesi arasında çok büyük bir fark olduğunu biliyoruz. Çünkü milli dili farklı da olsa biliyoruz ki İngilizce birçok ülkede resmi dildi ama Türkiye ülkelerden biri değil. Ve özellikle İngilizcenin yabancı dil olarak öğretildiği Türkiye gibi ülkelerde şöyle sorunlarımız var. Ee, işte İngilizceye maruz kalma kısıtlaması, bu nedenle bununla da bağlantı olarak öğrenci motivasyonlarımız düşüyor. Tabii büyük şehirlerde öz- özellikle sınıf mevcutları e, fazla. Bu da bizim öğretmen olarak işimizi zorlaştırıyor. Bir yandan da tabii ki değerlendirme ve geri bildirim konusunda da bazen yetemiyoruz maalesef. Ee, şimdi Milli Eğitim'in son verilerine baktığımızda aslında öğretmen ve derslik başına düşen öğrenci sayısı düşüyor ama e, büyük şehirlerdeki Kocaeli de bunlardan biri. E, bu sorunlar hala devam ediyor. Bu da bizim öğretmen olarak hani öğrencilerimizin dil ihtiyaçlarını fark etmek bireysel açıdan ve onlara bu konuda e, ihtiyaçlarına yanıt vermek konusunda bizim işimizi zorlaştırıyor. Benim de e, bu bildiride argümanım şuydu: yapay zeka, pardon, yapay zeka hem eğitimde bireyselleştirme konusunda hem de e, öğrencilerimizin e, geri bildirim konusunda acaba işimizi kolaylaştırabilir mi? Bunu İngilizce eğitiminde nasıl kullanabiliriz de.
Bunu yapmak için de acaba nasıl kullanabilirizdi eğitimde? Bununla ilgili e, örnek bir uygulama sunmak, bir yandan da öğrencilerin bu uygulamaya yönelik tutumlarını keşfetmekti amacım. Şimdi e, yapay zeka ile ilgili yapılan araştırmalara baktığımızda e, çoğunun hem ulusal hem uluslararası düzlemde e, aslında öğretmen ve üniversite öğrencileri üzerinden yapıldığını görüyoruz. Türkiye'de bu konuda yapılmış en kapsamlı çalışma da Akdeniz Özdinç tarafından yapılmış bir derleme çalışmasıydı. O da K on iki düzeyinde çok az e, çalışma olduğunu ki lise öğrencileri de bunun daha yüzde on yediye kadar düşük olduğu. Yani ben böyle literatürde bir açık keşfettim ve gördüğünüz gibi araştırma amaçlarım da bu şekilde. E, yöntemin betimsel tarama deseni böylece e, işte katılımcılarımın, araştırma grubumun bir konu hakkındaki tutumlarını betimlemeyi e, şey e, amaçlıyorum. E, ola, olasılıksız örnekleme yöntemlerinden biri olan uygun örneklemeyi kullandım. Ben bunu on bir dil sınıfı üzerinde uyguladım. Çünkü yapacağım uygulama ona daha uygundu. Birazdan bahsedeceğim ayrıntısıyla. Sınıfım yirmi öğrenciydi. on öğrenci gönüllü olduğunu beyan etti. O yüzden on öğrenciyle yaptım çalışmamı. Ee, araştırma süreci için bir ders planı oluşturdum. Bu ders planında da amaç şuydu. Ben iklim değişikliği konusunu seçtim. Hani iklim değişikliği konusunda öğrencilerin farkındalıklarını arttırmayı ve e, iklim değişikliği konusunda küresel olarak güçlü aktörleri belirlemek, öğrencilere bunları tanıtmak ve onların gözünden konuyu daha böyle m, analitik, daha empatik düzeyde anlamak için yaptım. Daha sonra da bir e, anket uyguladım ama açık uçlu sorular var hem de Likert tipi sorular vardı. Veri analizinde hem tematik içerik analizi hem de betimleyici istatistik yöntemleriyle yaptım. Şimdi belki tam gözükmez, ben çok kısa bahsedeceğim, bu çok ayrıntılı. E, planım bir aylık sekiz derslik bir planımdı. Bunda da ilk hafta e, öğrencilere e, basit düzeyde, düzeyde işte prompt engineering ne demek, hani komut mühendisi ne demek, bununla ilgili bir eğitim sunumu e, verdim. Bunu kullanırken de bir kaynağım vardı. Yee tarafından yayınlanmış iki bin sekiz yılında e, şey var. Bu e-kitapta elli üç tane kazanım var. İngilizce eğitimde özellikle kullanılacak. Aslında diğer alanlarda var da daha çok İngilizce eğitimi ve bunlarla ilgili öğrencilere nasıl doğru komut e, vermelerini gerektirecek şeyler var. Onu kılavuz aldım ben. E, ilk hafta hem iklim değişikliği ile ilgili eğitim hem de bu prompt mühendisiyle ilgili eğitim verdikten sonra öğrencilerle şöyle bir e, ders planı planladık. Rol oynama yöntemi seçerek öğrencilerle dedim ki biz sizlerle bir iklim zirvesi simülasyonu yapalım. Sizlerin her biri istediğiniz rolü alın. Hani aktivist rolü de vardı, işte iklim değişikliğinden etkilenen balıkçı, çiftçi rolü, E, işte çeşitli ülkelerin iklim bakanı rolü vardı. E, bu şekilde birkaç tane daha rol vardı. Öğrenciler bu kişilerin gözünden iklim değişikliklerini nasıl, hani iklim değişikliğiyle ilgili nasıl ve ne fikirleri olduğunu belirtti. Bunları yaparken öncelikle bir konuşmaları hazırlamaları gerekti tabii ki İngilizce seviyesinde. Bunu yaparken de araç şey e, yaptıktan sonra ilk e, komutumuz olan işte mesela şöyle bir komut öğrettim. Bunu da işte generate role play kazanımına uygundu burada. İşte engage in an outgoing interview with me. İşte benimle bir işte röportaj yap. İşte sen business leader from fossil fuel industry. Sen işte yakıt endüstrisi liderisin. Ben mesela iklim değişikliğinden etkilenen bir balıkçıyım. Sen bana işte iklim değişikliğini nasıl haklı çıkaracaksın? Bunun olmadığını nasıl iddia edebilirsin? Bunda da e, amacımız şuydu. Şimdi konuşma hazırlayın deyince biliyorsunuz daha böyle mekanik konuşma çıkabiliyor. En azından burada elde ettikleri bilgilerle konuşmalarının yaratıcılıklarını geliştirmeyi amaçladık. Daha sonra e, bir demo yaptık önce simülasyon için. Bu asıl uygulamamız değildi. Daha sonra da fark ettik ki bazı öğrenciler tabii ki tona, üsluba bu konuda dikkat etmemiş. O konuda da Prompt Engineering Tone adında işte Rewrite the Speech by the Voice of an Activist. Çünkü aktivist tabii ki daha güçlü ve ikna edici ve şiddetli konuşacaktır. Aynısını işte iklim bakanı için de bir iklim bakanı tabii ki daha formal konuşacaktık. Buna göre çocuklar tekrar e, konuşmanı revize etti. Bu da second draft oldu. Daha sonra bunu demo yaptık ve benim düşündüğümden çok başarılı geçti. En son aşamada ise öğrenciler bir reflection yazdı. Bu reflection'ı yazdıktan sonra da bu, bu da onların bir first draft'ı oldu. Reflection'ın konusu da şeydi, bu uygulama sayesinde acaba iklim değişikliğiyle ilgili ne öğrendim, farkındalığım arttı mı, faydalı olduğunu düşünüyor muyum? Sonra bunu da yine yazılarını ChatGPT'ye atıp proofread my essay and track changes. Bunda da şey hedefledim, hani writinglerini geliştirmek için acaba nasıl kullanabilirler? Kısaca böyle anlatabilirim ders planımı. Anketten de örnek sorular bu şekilde. Hem dediğim gibi Likert tipi hem de böyle açık uçlu sorular var. Ee, bulgulara baktığımızda çok hızlı anlatacağım. Bu benim için e, çarpıcı bir sonuç oldu aslında. Aslında öğrencilerin çoğu daha önce ChatGPT'yi kullandıklarını söylediler ama okulda herhangi bir öğretmenleri tarafından etkinlikte kullanmanız istendim dediğinde tümü hayır dedi. Yani daha önce böyle bir etkinliği öğretmen rehberliğinde yapmamışlar. Bunun yanı sıra betimsel istatistik sonuçlarına baktığımızda işte kullanım kolaylığı, empati becerisi, kullanma motivasyonu, yaratıcılık becerisi, bilginin doğruluğuna güven konularında genel olarak ortalamanın üstünde çıktı gördüğünüz gibi sonuçlarım. Ama özellikle kullanım kolaylığı ve empati becerisi konusunda e, daha da yüksekti bu veriler ve öğrencilerin ChatGPT ile etkileşimi kolay buldukları ortaya çıktı ki kullanım kolaylığı ile ilgili araştırmalara baktığımızda sırf yapay zeka teknolojisi için değil, teknoloji kullanmak bakımında e, kullanım kolaylığı çok önemli bir öge. Kullanım niyetini arttırıyor çünkü. E, bunun yanı sıra konuyla ilgili yapılan önceki araştırmalara da baktığımızda genel olarak öğrencilerin zaten ChatGPT kullanmaya çok hevesli olduğunu görüyoruz.
Ee, buraya baktığımızda aslında burada e, birbirine zıt gibi gözüküyor. Ben o yüzden hem açık uçlu hem e, bu şekilde Likert tipi sormayı tercih ettim. Bilginin doğruluğunu kontrol ettim diyenlerin sayısı fazla da olsa, yani yüzde sekseni ettim diyor. Ancak e, şeyi e, sormuştum hatırlarsanız, e, acaba doğruluğuna güveniyor musunuz, kontrol ettiniz mi diye açık uçlu bir soru sormuştum. Orada çok birbirinden zıt iki e, farklı sonuç çıktı. Kimisi çıktığı doğrulama ihtiyacı sunduğunu söyledi. Burada da e, direkt öğrencilerimin şey yanıtlarından alıntılar görüyorsunuz. Şey, kimisi gerçekten farkındalık düzeyi çok yüksek. Biliyor ki ChatGPT belli bir yıla kadar olan bilgileri veriyor. Ama kimisi ise bakın ChatGPT ne diyorsa doğru kabul ettim var. Bu biz öğretmenler olarak aslında büyük bir risk. Çünkü şey hani öğrencilerin bunu kullanma konusunda bir rehberliğe ihtiyacı olduğunu gösteriyor aslında. Ee, bir de açık uçlu sorularımdan sonuncusu da şeydi, gelecekte ChatGPT'yi eğitim hayatında kullanacak mısınız? Kullanacaksınız, ne açılardan kullanacaksınız? Aslında burada sırf yabancı dil anlamında değil, ben daha geniş çaplı sormuştum ki yanıtlar da ona göre çıktı. Dil öğrenme gelişiminde kullanmaya e, hala istekli olduklarını ifade ettiler. Onun dışında da e, işte araştırma ve ödev için bir asistan olarak, çünkü benim onlara en baştan beri öğretmeye çalıştığım şuydu: ChatGPT'yi arama motoru gibi kullanırsınız, elde edeceğiniz bilgi hiçbir şekilde tatminkar olmayacak. Onun da doğru promptları girerek, diyaloğa girerek kendinizi her alanda geliştirebilirsiniz. Buna araştırma da dahil. Ee, yaratıcı yazma konusunda da işte o komutlardan birinde de şey vardı. Onu şey writer's block diyoruz ya, arada tıkanıyoruz, yazamıyoruz. O konuda belki bize bir çerçeve sunabilirdi. Öğrenciler de bu konuda bu görüşe sahip olduklarını söylediler. Bu da Z kuşağı için ilginç bir sonuçtu son. Hani bazıları da aslında ChatGPT'nin teknolojiye olan ihtiyaç ve bağlılığı arttırması konusunda endişeli ve üniversite eğitimlerinin bu konuda nasıl geçeceklerini merak ediyorlar. Dediğim gibi bu benim on bir dil öğrencilerim. Hani umarım ki iki yıl sonra üniversitede olacaklar. Bulgularım bu şekilde. Sonuçlara baktığımızda bulgulara yönelik sonuçlar. E, gördüğümüz üzere öğrenciler e, kullanma motivasyonu ve yaratıcılık becerisi boyutlarında e, yüksek değerlerde yanıtlar verdi. Bu da aslında İngilizce eğitiminde, öğretiminde ChatGPT'nin kullanılabileceğine etkili bir araç olduğunu gösteriyor. Ancak biraz önce de vurguladığım gibi bazı öğrencilerin önemli bir kısmının bilginin doğruluğunu kontrol etme gereği duymaması ya da bu konuda ChatGPT'ye çok güveniyorum demesi burada bir sorun yaratıyor. Bu konuda daha fazla bir şeyler yapılmalı. Eğitimde yapay zekanın şimdiden önemli ilerlemeler yarattığı ve eğitim paradigmalarını değiştireceğini ortada. Bu konuda da bir tık daha derin çalışmalar yapılması gerekiyor. Ve ben bu bulgulara göre, sonuçlarıma göre şöyle önerilerde bulundum.
Uygulayıcılar için öneriler, belki öğretmen yetiştirme programlarına yapay zeka ile ilgili bir içerik ya da direkt ayrı bir ders eklenebileceğini düşünüyorum. E, ikinci olarak da Milli Eğitim Bakanlığı rehberliğinde belki öğretmenlere bir kılavuz hazırlanabilir ya da bu konuda işte Latife hocamız da ifade etmişti. ÖBA'da bir şey platform, öğretmen topluluğu olabilir ya da işte direkt hizmet içi eğitim yapılabilir. Araştırmacılar için öneriler ise benimki, benim araştırmam dar ve sınırlı bir görünüm sunuyor. E, bu konuda daha geniş ölçekli, daha e, geniş araştırma gruplu nicel, nitel ya da daha böyle karma, deneysel çalışmalar yapılabilir. Sunumda kullandığım kaynakçam buydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.